Rehberde Antalya'da şelale ve lezzet turumuz devam ediyor. Tabii ben az önce kayıtlı olduğumuzu unutmuşum. Hüseyin abiye diyorum ki, Hüseyin abi diyorum, yanında diyorum çok güzel iki tane turist var. Onların görüntülerini aldın mı? Bol bol verelim diyorum. O da tamam diyor. İyi hadi sen biraz daha detay al diyorum. Hüseyin abi bir şeyler söylüyor. Meğer kayıttaymışız. Ben de ondan gülüyorum. Şimdi bu hafta ne dedik? Şelaleler ve lezzetler. Manavgat Şelalesi, lezzet. Kurşunlu Şelalesi, lezzet. Ve son durağımız Düden Şelalesi. Düden Şelalesi diğer ekrana getirdiğimiz iki şelaleden hem görsel olarak farklı hem de içinde yapılabilecek aktiviteler açısından farklı. Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen, şehrin tam göbeğinde 70 lira giriş ücreti olan, Antalya'ya gelenlerin mutlaka görmesi gereken, fotoğraf çektirmesi gereken, sıcak havalarda suyun etkisiyle serinlemesi için harika bir yer. Biz içeriye girdik, kaybolduk. Yanlış yoldan geldik ama çevre de çok güzel. Sular akıyor, yarasa mağarası var. Hemen şelalenin karşısında da yine gelen misafirlerin yukarıya çıkış noktasına gitmek için kullandıkları mağaranın içinden de geçişler var. Şimdi bugün ekrana getirdiğimiz, bu bölümde ekrana getirdiğimiz diğer şelalelerden farklı olarak Manavgat yatay bir şelaleydi. Kurşunlu tamamen doğanın içerisinde ama bu kadar gür suyu olmayan bir şelaleydi. Burası dört mevsim gürül gürül böyle suların aktığı, su kendine yol yaptıktan sonra denize döküldüğü bir şelale. Hatta Antalya'da kale içinde sahil tarafında tekne turları var. Yarım saat 45 dakika süren bu tekne turlarına da katıldığınız zaman Düden Şelalesi'nin buradan yolculuğu denize dökülerek sona eriyor. Gidip o denize döküldüğü yeri de tekne turlarıyla seyredebilirsiniz ki şahane bir manzara ortaya çıkıyor. Onunla beraber burada geniş yürüme alanları var. Mağaralar var ve onlar da beraber mesela Kurşunlu Şelalesi'nde bize sormuşlardı. Demişlerdi ki biz burada mangal yakmak istiyoruz. Daha doğrusu piknik yapmak istiyoruz diye. Ben oradaki misafirlere öyle bir alan olmadığını söylemiştim. Ama Düden Şelalesi'nde tabii ki ateş yakmak, mangal yakmak yasak ama içeriye girdikten sonra yeşillikler içerisinde piknik alanları da var. Yapmamız gereken ne? Pikniğimizi yaptıktan sonra bu muhteşem doğaya sahip çıkıp çöplerimizi toplamak. Bununla beraber içeride hediyelik eşya alabileceğiniz, alışveriş yapabileceğiniz, dışarıda deveyle fotoğraf çektirip deve turu yapabileceğiniz aktiviteler de bulunuyor. Şelalenin diğer tarafında, yani benim solumda kalıyor. Su yolunu takip ettiğiniz zaman Suyun kenarında yine özel işletmeye ait kahvaltı yapabileceğiniz ya da yemek çeşitlerinden faydalanabileceğiniz restoranlar da var. Valla burası benim sevdiğim şelalelerden biri. Ben biliyorum mutlaka da Antalya'da gitmediğimiz, ekrana getirmediğimiz, göstermediğimiz hem gizli hem bilinen şelaleler var ama biz bu programda hem ulaşım açısından hem trafiksiz hem de toplu taşımayla ulaşılabilme açısından rahatlıkla gidebileceğiniz şelaleleri seçtik. Çekimi yaptığımız gün resmi tatile denk geldi. O yüzden yerli yabancı çok sayıda misafir de burada. Herkes bol bol fotoğraf çektirip buranın tadını çıkartıyor. Şimdi şöyle dönebilirim herhalde. Tam gölge olacak. Burada da az önce bahsettiğim gibi çok güzel bir mağara var. Üst kata kadar çıkıyor. Ha, içerisi keyifli. Bazı dönemlerde geldiğimde tadilatlı olduğu için mağara kapalıydı. Şu anda açık. Başınıza dikkat etmek şartıyla ya da yukarıdaki <laughs> merhaba. Şuraya dönebilir misin? Öyle çok da güzel bir nokta yapmışlar. Oradan da şelaleyi izleyip hem mağaranın keyfini yaşayıp hem de şelalenin o güzel görselini seyretme şansına sahipsiniz. Diğer tarafta da doğal yarasa yaşam alanları var. Ama görsel olarak oralarda çok güzel. Ben ayrım yapamayacağım gezdiğim 3 mağara içerisinde. Ama şimdi ne diyorum? Şimdi Kahramanmaraşlı dostlarım cümlemin sonunda bana diyecek ki ama ana vatanı biziz, doğrudur. Dünyanın en güzel kelle paçası Kahramanmaraş'ta içilir ama Antalya'da Ali Usta'ya gideceğim. Telefonlaştık. Ali Usta dedi ki öyle hazır kelle paça yok. Her gelen misafire kendim hazırlıyorum. Güzel bir kelle paça içelim efendim. Rehber devam ediyor. Düden Şelalesi'nden çıkış noktasına geldim. Yıllardır Düden Şelalesi'ne ne zaman çekime gelsem mutlaka ama mutlaka Ahmet abime uğrarım. Ahmet abimin kendi deyimiyle hayat nasıl gidiyor deyince nasıl gitsin düttürü dünya der. Nasılsın Ahmet abim?
Teşekkür ederim, sağ ol. Gayet iyiyim.
Biraz yaşlanmışız ikimiz de, değil mi?
Evet, yani zaman ilerledikçe doğanın kanunu, yaşlanıyoruz.
Bu sene nasıl başladı sezon? İyi gider mi inşallah?
Vallahi iyi, güzel maşallah, iyi, iyi, güzel.
Neler satıyorsun, neler yapıyorsun abicim?
Ben eski zaman testisi dediğimiz eski zaman testilerinden Ebru ile boyanmış, içine su koyarak öttürdüğümüz su kuşu adında bir aparat satıyorum.
İsteyen böyle boyanmamış alabiliyor herhalde.
Boyanmamış doğalını sadesini alabilir ya da bu renkli alabilir. Üzerine isim yazabilirim. İsim bu şekilde yazıyoruz. Asetat kalemle sonra çıkmıyor. Hem el sanatı hem eğlence aracı.
Benim yazılmışım var orada. Ben de alabilir miyim onu?
Evet, hemen mevsimin,
Bu da ben kızımı aldım.
bu da mevsimin
Rengini de zaten şampiyonluk hediyesi olarak kızıma vereceğim.
günün anlam ve önemine ait mevsime hediyemiz bu.
Ahmet abi her gün buradasın değil mi?
Evet, aşağı yukarı 32 sene doldu, 33 seneye gireceğim Haziran ayında.
Maşallah.
Şu anda bence tabii bunun parayla değeri ölçülmez. Bu burada bir sanat, aynı zamanda güzel bir hatıra 100 lira.
Tabii. Evet, doğrudur efendim, 100 lira.
Şimdi bu susuz.
Evet, bir de su koyalım.
Sulu olunca abi şuna bir su koyar mısın? Ben merak edeceğim.
Tabii ki.
Ben de sulusunu öyle öttürebilecek miyim diye.
Tabii ki. Bugün de su bizden de. Hoş geldiniz.
Bu arada Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bir teşekkürüm olacak. Niye olacak? Şimdi efendim havalar ısındı. Herkes su içiyor. Vallahi en ucuz su 30 lira, 40 lira, 50 lira. Bakın tam karşım arkamda çeşme var. Belediye üzerine içilebilir diye yazmış. Hani 40 lira 50 lira öyle 3-4 kişi olunca ikişer su içince büyük para yapıyor. Gelip burada suyunuzu içebilirsiniz. Aynı zamanda Düden Şelalesi'nde tuvalette ücretsiz.
Doğrudur efendim.
Onun da altını çizelim.
Ay maşallah. Başlangıç güzel. Pardon, burayı da yarım kapat daha rahat. Yarım.
Yarım da orayı kapatayım. Ahmet Usta'dan düdük öttürme tekniklerini alıyoruz.
Ay maşallah. Keyfin yaşı yok efendim.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Evde de şey var, bir tane muhabbet kuşu var kızımın.
Evet.
Onunla beraber karşılıklı ötüp ötüp dururlar.
Yani güzel, hoş olur.
Bak şimdi kuş dilinde bir şey söyleyeceğim. Yani rehber devam ediyor. Ahmet abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar, iyi tatiller.
Sağ ol.